Ah.
Hayırdır lan? Bu saatte ne işin var burada?
Bastı konak. Ben de kafa dağıtmaya geldim. İyi ki laflarız. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi yapmışsın. Biz de kafa dağıtıyoruz. Film izliyoruz.
Çok fena ama.
Ne filmiymiş? Ne oluyor?
Ya bu hemşinin otobüsü yolda kalmış, onunla uğraşıyor.
Bu saatte yana yakıla otobüs arıyor Kamiller. Allah'ın sopası yok.
Ne kadar otobüse ihtiyaçları varsa yollayalım.
Yok artık. Bayağı ciddisin.
Çok ciddiyim. İş başka, kavga başka. Belli ki sıkışmışlar. Yardım edelim. En azından hemşire mutlu olsun. Kimseyi mutlu edemiyoruz.
Gidelim mi ama?
Var bir hesabı ama.
Yani şimdi Hilmi abim biliyorum yani bu silah mevzusundan biraz bozuksun bize ama suratını asma ne olursun ya. Bak reddedemeyeceğim bir teklifim var sana ha.
Başka zaman be Yahya. Bu akşam bir dostuma sözüm var. Sohbete gel. Gel ama bu teklif meklif karıştırma be. Heh? Hadi görüşürüz.
Herkes de bir hava. O hakkı alan kendini fasulyeden nimet sanıyor. Seçimden sonra görüşürüz seninle Hilmi, görüşürüz.
Hayırdır Zafer? Niye otobüs gönderdin ki bana? Senden yardım isteyen mi oldu?
Komşu değil miyiz Davut abi? Yani bizim seninle kişisel bir mevzumuz yok ki. Sen de iyi bilirsin. Otobüsçü otobüsçünün yardımına her daim koşar. Bugün sana, yarın bana. Ayrıca ben seni biraz tanımışsam, sen o kiracı mevzusunun iç yüzünü bilsen bu kadar fevri davranmazdın.
Neymiş iç yüzü?
Abi adamın ağır hastası var evde. Hani okuyan çocukları var. Ya gariban işin içinden nasıl çıkacağını bilemiyor, çırpınıyor.
Hadi ya. Bakarız bir hal çaresine.
Eyvallah abi.
Madem öyle ben de sana bir tüyo vereyim bu seçimler hakkında. Sen sen ol, kimseye güvenme. Yahya bu aralar Diyarbakırlı ile bile pazarlık halinde.
Sen de Yahya'ya güvenme abi.
Vezir,
İyi misiniz?
otursana. Çay içer misin?
Kahve de yapabilirim.
Yok. Ben sizi dinlemek isterim. Ne oldu? Kim üzdü sizi?
O kadar belli ediyor muyum?
Başkası anlamaz ama ben anlıyorum diyelim.
Babam kalbimi kırdı biraz. Reyhan saçma sapan şeyler söylemiş.
Ne gibi?
Uyarmamı söylemiştin Timur'la yakınlaşması konusunda. Ben de kibarca uyardım ama çok sinirlendi. Haklıymışsın vezir. Suçüstü yakalanmış gibi tepki gösterdi.
Ne yapmamı istersin? Söylemen yeter. Kudret.
Bekle, kahve yapacağım.